Silah bakımı ve atış teknikleri dersi. Merhaba arkadaşlar. Bugün, silah temizliğinde kullanılan malzemeleri, temel atış tekniklerini ve tabancalarda sık karşılaşılan arızaları inceleyeceğiz. Bu bilgiler, bir silah kullanıcısı için hem güvenlik hem de verimlilik açısından çok önemlidir. Silah temizliğinde gerekli malzemeler. Silah temizliğinde kullanılan başlıca malzemeler şunlardır: Harbi, namlu içinin yiv ve set aralarının temizliğinde kullanılan, ucuna fırça veya bez takılabilen çubuktur. Temizleyici yağ, kurşun, pas ve namluyu temizlemek için kullanılır, solvan yağlar. Koruyucu yağ, silahların uzun süre kullanılmayacağı durumlarda paslanmayı önlemek için özel silah yağları veya gres yağı kullanılır. Temizlik bezi, kıl fırça, bakır fırça ve elle ulaşılamayan yerler için ince bir çubuk da temizlik için gereklidir. Tornavida, kabza kapaklarını sökmek gibi işlemlerde kullanılır. Temel atış teknikleri. Doğru atış yapmak için şu temel teknikler uygulanır: duruş ve pozisyon, atıcının hedefe karşı en uygun pozisyonu almasıdır. Kabza kavrama, silahı doğru ve sağlam bir şekilde tutmaktır. Nişan alma, göz, gez, arpacık ve hedefin hizalanmasıdır. Konsantrasyon, sadece arpacığa odaklanarak onu net bir şekilde görmektir. Nefes kontrolü, tetiğin boşluğu alındıktan sonra nefes tutulur ve atış yapılır. Tetiğin ezilmesi, tetiğin yavaş ve kontrollü bir şekilde çekilmesidir. Horozun düşürülmesi, tetik çekildikten sonra horozun düşmesidir. Patlama anında pozisyonun bozulmaması ve atış sonrası dinlenme pozisyonuna geçme, silahı yere doğru kırk beş derece açıyla tutma, diğer önemli adımlardır. Tabancalardaki arızalar. Bir tabanca arızalandığında, sorunun nedenini bilmek hızlı bir çözüm için kritik öneme sahiptir. Namluya fişek sürülememesi, bu durumda silah ateş almaz ve tutukluluk meydana gelir. Sebepleri şunlar olabilir: şarjör yerine oturmamıştır, şarjör veya yayı hasarlıdır, fişek yatağı kirlidir, yerine getiren yay esnekliğini kaybetmiştir veya toz gibi maddeler mekanizmanın hareketini engellemektedir. Tetik çekildiği halde silahın ateş almaması, bu durumun sebepleri şunlar olabilir: iğne veya iğne yayı kırıktır, iğne kısa veya yayı esnekliğini kaybetmiştir veya fişek bozuktur. Ateşten sonra boş kovanın dışarı atılamaması, fişek yatağı kirli olabilir, tırnak veya tırnak yayı hasarlı olabilir.
Toplu tabancalar altı patlar, genellikle altı adet fişek aldığından halk arasında bu isimle anılır. Emniyet kilidi, toplu tabancaların çoğunda emniyet kilidi yoktur ve tetik çekildiği anda ateş alır. Tek ve çift hareketli, toplu tabancalar hem tek hareketli, horozun elle kurulması gerekir, hem de çift hareketli, tetiğe basıldığında hem horoz kurulur hem de düşer, mekanizmaya sahiptir. Bu bilgiler, silahınızın bakımını doğru bir şekilde yapmanızı ve atış sırasında daha güvenli ve etkili olmanızı sağlayacaktır.